Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie kurabiye yapıyorum. Ve şu an şerbeti için bir su bardağı şeker. Ben toplamda 2 su bardağı şeker kullanacağım. İkinci su bardağımı da ekliyorum şu an. Ve 2 su bardağı suyumu koyup geliyorum. Toplamda 2 su bardağı ve 2 su bardağı şeker. Ve şu an limon sosundan koyuyorum ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bekleyin. Limonum olmadığı için böyle gördüğünüz gibi limon sosundan 4-5 damla damlattım ve iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ocağıma aldım ve altını açıyorum. 5-6 dakika, bilemediniz 10 dakika kaynayacak. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya geldi. Şu an fokurduyor. Gördüğünüz gibi şöyle 2 yemek kaşığı sayılır. 3 yemek kaşığı tereyağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim tereyağımız. Bu da şerbetimiz oldu sayılır. Hemen ikisini de altını kapatıyorum ve kurabiye yapılışımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an size malzemelerimi sayıyorum. Malzemeler: 1 adet yumurta, 125 gram tereyağımız, yani 2 kaşık, 2,5 kaşık tereyağımız, onu getireceğim. 1 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, şekerli vanilin, kabartma tozu ve 2,5 yemek kaşığı kakao, 3 su bardağı unumuz. Şimdi yapılışına geçelim. 1 adet yumurtamızı kırıyoruz ve bunu iyice köpürene kadar çırpıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şu an köpürdü. Yarım su bardağı sıvı yağımızı atıyoruz. Ben hepsini atmayacağım çünkü çok olabilir. Bizim yağımız kuvvetli. Karıştırıyorum.
125 gram tereyağımızı, yani 2,5 yemek kaşığı tereyağımızı aktarıyorum. Evet, şimdi bunu tekrar karıştırıyoruz. Bir çay bardağı pudra şekerimiz. Yani elemek isterseniz eleyebilirsiniz ama ben elemiyorum. Daha çok unlarda eledim. Bir paket şekerli vanilin. Bir paket kabartma tozu. Kakaonun hepsini atmayacağım arkadaşlar. Ben belki yani çok atarsam acı çalabiliyor. O yüzden bakacağım rengine, ona göre devam edeceğim. Şu an karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana toplamda 2 yemek kaşığı kakao yetti. Ve toplamda şimdi 3 su bardağı unumuzu aktaracağım. Birinci su bardağı aktardım. Yarım yarım aktaracağım arkadaşlar. Şöyle. Ve şu an karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elime eldivenimi giydim ve şu an karıştırıyorum. Ben unumu yedirip geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Toplamda 2 su bardağı un kullanmıştım. Çeyrek daha, şu kadarcık daha kullanırsam benim için yeter olacak. Şöyle. Daha isterseniz olmazsa cıvık kıvamını şöyle size göstereyim. Siz kendiniz ilave edebilirsiniz şöyle. Yani yuvarlanır kıvamda. Evet arkadaşlar, o çeyrek dediğim şeyi de attım ve kıvamı çok güzel oldu. Gördüğünüz şu yağı tepsimle yağlayacağım ve tepsiye göstereceğim size nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameram netlemesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi Kadarcık yeter. Şöyle. Elim yani şeyliyken yapıyorum. Ve ben bunu şöyle arkadaşlar size bir püf noktası vereyim. Şu kenarları var ya, oralarına da yağlayabilirsiniz. Çünkü mesela kek yapıyorsunuz, çıkması daha kolay olacak. Size böyle bir püf noktası vereyim. Kenarlarını da yağlıyorum. Evet, şu an hazır. Yuvarlakları açacağım ve size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki elime de eldiveni giydim. Ve şu an tepsimi yağladım. Brownie kurabiyelerimizi alıyoruz. Fındık büyük, çok ses olabilir çünkü elimde eldiven var. Fındık büyüklüğünü size göstereceğim ilk başta nasıl olduğunu. Sonra ben hepsini dökeceğim tepsimde, öyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle olacak. Ve tepsime koyuyorum. Çok küçük yaparsanız yanabilir. Yani şimdiden söyleyeyim. Büyük yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz ama brownie'niz az çıkabilir. Bundan nereden baksanız 20-25 tane, ya bir tepsi dolabilir. Şöyle ikinciyi de göstereyim. Böyle. Büyüklüğü böyle. Ve şimdi size yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada toplamda 17-20 arası bir şey çıktı. Yani tadımlık olur ama güzel olur. Hemen en azından kalmaz. Şu an fırına götüreceğim. Böyle göstereyim. Mutfak karanlık olduğu için bir de böyle göstereyim dedim. Şu an fırına vereceğim. Şöyle. 180 derecede 20-25 dakika pişecek. Evet arkadaşlar, mutfakta olduğum için karanlık çıkıyor. Benim videomun sonu karışmış ama onu düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi brownie'lerimiz pişti. Size sunumluk için 3-4 tane hemen koyacağım. Şöyle daha sıcak olduğu için yeni çıkardım. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, şerbetimiz soğudu. Şöyle göstereyim. Altı böyle kızarmış olacak. Yani çok yanmayacak. Benimkiler de böyle oldu. Aynı yanmış gibi gözüküyor ama yani yanmadı. Şu an tam şeyinde. Bir tanesini şerbetin içine batırıyorum. Şöyle yanıma alayım. Göstereyim size. Şerbetin içine atıyorum. Biraz bekledikten sonra döndürüyorum.
Bütün hepsini böyle uygulayacağım. Ve sızdıktan sonra tabağımıza alıyorum. Diğerlerini de böyle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şerbetledim. Ve üstüne Hindistan cevizi veya Antep fıstığı koyabilirsiniz. Ben de evimde Hindistan cevizi olduğu için Hindistan cevizi koyuyorum. Ve bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, bildirimlerden haber olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.